Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Kıymetli takipçilerimiz, yayınımız Allah'ın izniyle hem hastalıklardan hem sihirden, göz nazarından korunmak ve ayrıca Süleyman Aleyhisselam'a verilen mülke yani servete, rızka, mal, şöhrete nail olmak için vereceğimiz tertibi uygulayın. Allah'ın izniyle inanarak yapılan her işlem başarıya ulaştırır. Yayına geçmeden evvel kanalımıza yorum ve beğeni yapıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Evet kıymetli kardeşlerim. Öncelikle Perşembe günün herhangi bir saatinde abdestli bir şekilde 35 adet dal harfi yazıyoruz. Dal harfi yazıyoruz ve sonra ekranda gördüğünüz işlemi kare içinde etrafında olan bütün yazıları yazıyoruz. Ve o dal harfi yazdığımız kağıdı katlayıp ekranda yazdığımız kağıdın içine koyup beraber katlıyoruz. Yani ikisini ayrı ayrı yazıyoruz ve sonra iç içe koyup onu sol kolumuza bağlıyoruz. Eğer sol kolumuza bağlayamıyorsak cüzdanımız göbek hizasının yukarısında olacak şekilde üzerimizde taşıyoruz. Allah'ın izniyle hem kötülüklerden, hem fitnelerden, hem nazardan, hem büyüden korunmuş olacak ve zenginlik kapıları açılmış olacaktır. Evet, fakirlikten özellikle kurtulmak isteyen bunu inanarak yapsın. Allah'ın selamı üzerinize olsun.